Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün gene bu
Tıraş olsaydık Niyazi abi ya.
Evet, yine geldiler.
Karasu'dan bu kardeşlerimiz gene gelmiş.
Ha, geçen geldik, olay geldi başımıza. Ondan gel geri.
Evet, geçen gelmişlerdi. Ee, arkadaşları kaza yapmış, gitmek zorunda kaldılar.
Ya.
Ee, şimdi tekrarından geldiler. Niye geldiklerini soracağım, soramıyorum da bunlara.
Yani sor.
Niye niye geldiniz birader?
Gelmeden, gel, gelmeden önce söylemiştim.
Gezmeye geldik arkadaş. <laughs>
<laughs> Oh, tamam tamam ya, biz sözümüzü biliyorsun, tutarız.
Suç bende de.
Ha, suç bende de, sen giderken bize videoyu gösterdi. Şeyde, kahvenin kapısında. Arkadaş gece uyuyamamış şeyi görünce. <laughs> Horozun başını almaya geldi.
<laughs> Horozun bacısını <laughs> almaya gelmişler.
<laughs> He.
Tamam, vereceğim size bir tane.
Ha, olay bu. Yani.
Mesele değil hayvanlara.
Adam uyuyamamış.
Bak e, o horoz e, bunun da kardeşi.
Bu ne?
Aha.
Bunun şeyi. Aynı babaları ki bunun babaları.
Evet. Babaları kayıp.
Kayıp mı?
Kayıp kayıp.
Nasıl kayıp?
Bayağı kayıp ya. Bak bakayım.
Ha.
Dur bakayım, ben de bir bakayım şu horozu.
Ha.
Merak ettim ya.
Yani.
Gel oğlum bakayım. Gel. Gel bakayım. Evet.
Bu küllüyle şeyi, bu içerideki küllü var ya, bunun ne alakası var Niyazi abinin?
Bu e, onun ab ablasından çıkma.
Anne tarafından. Ha, anne şey, anneler bağlantılı.
Heh, bu abladan çıkma.
Babaları farklı, anneler şey bağlı.
Tabii tabii. Bu anneden şey, ablasından çıkma. Şimdi onları da göstereceğim size. Gelin şöyle bakayım. Bak bu pirinçler buralarda geziyorlar. Bak bu da onların e, ablasının kardeşi. Öz bu.
Hmm.
Ama bu kilolu.
Kasalı belli ya.
üç kilo iki yüz gram bu. E, iki sefer şöyle bir uçurdum, beğenmedim. Ondan sonra radar.
Ha, bak. Abi şimdi hayvanın bir hayvanın bir iki kere
Radar oldu. Çok mükemmel maşallah. Gerçekten e, çok mükemmel yani. Öyle sıradan mıradan değil.
bazı hayvan.
Bak. Burada da gene şöyle bir kelek bir tavuk var.
He, tavuk.
Heh. Bu azman.
O kelek ne?
Zaten ayakları şeyine azmana da
Niye kelek ya?
Yok.
benziyor ha.
Bu azman.
Ne azmanı ya?
Yok bunu, bu emanet bu.
He.
Evet bu emanet. Gerçekten bak. Kapat orayı. Bunu ben civcivken Murat Sırtlı'ya vermiştim. Murat Sırtlı'dan tekrar gerisi geri aldım. Ama geri vereceğim.
Ama bir şey verdi de geri aldın.
Tabii tabii. Tabii. Şimdi bizde neyse o, yalan yanlış yok birader.
Ya ya evet.
Bak bu da o deminki gördüğün horozun, ilk gördüğün horozun heh, kardeşi.
Baştaki horozun. Hı. Hmm.
Üç iki yüzü.
Yok yok baştaki.
Evet, yok yok o baştakinin.
Şu baştakini baştakini.
Ha baştakini.
O iki
Ha ha.
Atlattın bizi.
dokuz yüz yani yemli üç kilo geliyor. Bu da iki dokuz yüz, iki sekiz yüz elli bu. Bunun boyu fiziği güzel.
Gördün mü? Bu da onların kardeşi. Burada kim var? Ha, bu rahatsızlanmıştı. Bunun boyu fiziği çok güzel.
Bu mu?
Evet, çıkart istersen bir görelim. Hastalanmıştı o hayvan. Düzelttik. Düzelttik. Ee, şöyle bir hoplatalım dedik.
Al, al bir bakalım.
Bir dışarıya çıkart. Hoplattım, randıman almadı. Ee, yani zayıfladı, kendine geldi, düzeldi ya. Ee, pek beğendirmedi kendini yani.
Hmm, biraz şey kemik çekmiş kendini.
Al, çekti yani hayvan, e, bayağı bir rahatsızlanmıştı.
Evet.
Tam böyle randımanlı değil şu an. Bakalım inşallah e, şey olacak.
Evet. Biraz zayıf.
Ama boyu, boyu fiziği bak koyver yere çok güzel yani şey olarak. Nasıl fiziki yapısı falan?
Biraz zayıf abi. Biraz kilo olmaması lazım.
Zayıf değil mi?
Biraz şeyi boş.
Zayıf ya, zayıf.
Boşalmış.
Aynen, kilo alması lazım. Onun için e, randıman almadı.
Şeyi boş.
Büyük bir ihtimal. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Ama keyfi yerine geldi.
Bir horoz kilo, abi
Ya şeyi
Heh.
kilo verirse bir horozu istediğin yapmaz. Kilo alırsa korkma.
İşte ya çok kilo verdi. iki dört yüz elliye düştü şu hayvan ya.
şey, kemiği çıkmış zaten. Şişkin boy.
İşte diyorum kemiği çıktı. iki dört yüz elliye düşmüştü.
İki dokuz yüz, iki dokuz yüzlük boy var onda.
<laughs> üç kiloluk boy var onda ya. Bunun boyu çok güzel ya. Bu ötekilerden bile boyludur yani.
Boş zaten bak kemik bayağı
Aynen aynen.
kemik çıkmış zaten. Kemik alınca zaten belli oluyor zaten.
Aynen zayıf yani ama kendine geldi. Bu Rusya'dan Rusya'dan gelen ilaçlarla düzelttik usta.
Ama iyi.
Aha.
Peki bu Rusya'dan bana verdikleri kardeşi duruyor mu?
Anlamadım.
Bana verdiği Rus'un kardeşi var mı sende?
Dur, duruyor şimdi göstereceğim sana. Tavuk tüylü oldu ama bendeki.
Yapma ya.
Evet şimdi sana göstereceğim onu. Burada burada da böyle bir Arap yavrumuz var.
İki, iki altı yüz var mı bu? İki beş yüz.
iki beş yüz.
He.
iki beş yüz yemli iki beş yüz. Güzel. Koy onu da yer. Çok ton vuruyor. Ee, güzel çalışıyor. Burada kim var? Ha, burada da kart horozumuz var. Onu da çıkart bakayım.
Fatih Küllü var buraya.
Öbürü kardeş değil mi?
Küllü küllü.
Değil değil. <laughs> İşte bu dayıları onların şeyleri.
Babası mı? He. Geçen bak. Geçen de bakmıştık biz buna.
Bakmıştım.
Atlattın bunu.
Bir sefer şöyle e, göreyim dedim. Şekli şemali güzel.
Evet.
Hadi bakalım onu da koy yerine. Gel. Sana sendeki Rusya'dan gelen tavuk tüylü oldu dediğim bak. O kadar yakışıklı bir tavuk tüylü oldu ki bak.
Ha.
Ha, Süleyman'dakinin kardeşim bu.
Görüyor musun?
Evet.
Evet.
Ha, ama tip olarak benziyor.
Bak görüyor musun?
Fizik.
Aynı ibik yapısı.
Ha, ibik yapıları.
Görüyor musun? Şekli, şemali.
Evet, evet.
Evet, ibik yapısı benziyor. Kaç kilo oldu?
Maşallah. Kaç kilo gelir bu?
üç kilonun üstü de. üç, üç, üç,
iki dokuz yüz geliyordu daha önce.
Yemli şu anda iki gün önce darttım.
üç, beş yüz.
İki, şey, üç kilo geldi yemli.
üç kilo.
Yemli üç kilo geldi. İyi.
Ama boya fiziğe bak ya bu. Sen ne anlatıyorsun?
Yani.
Yaz abi benimki de var. Bundan boylu benimki belki de.
Seninki bundan boyludur.
üç kilo yüz gram gelmez benimki.
Aynen doğrudur.
E şimdi horoz oluyor yani.
Güzel kapatalım ki çıkma. Şurayı kapat, güzel kapat.
Sadece
İyi kapat, iyi.
Çıkarsa ondan sonra başımıza
Ha, iyi aşağı.
Niyazi abi hayvan kanattan e, boyundan tüyden çıkmış, sadece kuyrukta var.
iş alırız. Evet, buyur.
O nasıl oluyor?
Tabii en son zaten enseyle kuyruk gelir.
Şu an kuyrukta.
En son enseyle kuyruk gelir.
Ben onu sevmesem idmana getireceğim de sevdiğim için getir atmıyorum.
<laughs> Yok, yok, yok. Sakın, sakın, sakın. Sakın.
Ama tüydeyken nasıl biliyor musun?
Sakın. Ah elim.
Azman. Bu azmanlar nereden aldın Niyazi abi?
Evet, orada
Bu Plymouth'ları.
bunlar yerli, biraz da yerli yetiştirelim dedik.
Ha.
Evet, burada beş tane Plymouth'umuz var.
Evet.
Bunların annelerini Anahtarcı Hasan'dan ısrarla zorla aldım.
Bak kavga mı yapmış birisinin suratına sanki yara var.
Beş taneler bunlar bak. İki tanesi tekir, üç tanesi piliç, iki tanesi horoz.
Buna kavga mı yapmış birisinin sanki suratına yara var gibi.
Kavga yapmazlar burada ya. Şimdiye kadar yapmadılar ama. Ha nerede yara ya? Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya kapat orayı. Şuradaki yavruyu al bakayım şunu.
Şunu bu.
He, orada ufak iki iki yüz bir yavru var.
Niyazi abi yavrular büyüdüğü zaman eğer
Nasıl anlamadım.
yavrular sana getirdiğim yavrular büyüdüğü zaman eğer yavrular hoşuna giderse anası bende.
Ya büyüsünler bakayım. Hayırlısı olsun orada.
Her zaman senin için
Şimdi onları da göreceğiz kümeste. Sağ ol, sağ ol. Nasıl bir şey bu?
İyi iyi. Kaç kilo bu? iki kilo.
İyi iyi dedi, sanki hiç beğenmedi gibi ya. Kaç kilo gelir?
iki kilo iki yüz falandır. iki yüz.
Aynen iki kilo iki yüz gram.
He? Böyle attım ama tutar.
<laughs>
İyi. Ya zaten o kadar gelir. Hayvan fiziğine göre.
Hani bakayım gel. Bu ufak ufak kalanlardan bu.
Bunlar, bunlar hep imparatorluk var değil mi? Niyazi abi.
Tabii canım, bu ufak kalanlardan.
Anne, anne tarafı. Anne de.
ooo sıkı eğitmen resmi bir hayvan.
Vallahi bu fena olmamaları lazım. Bakacağız.
Bu kiloda fizik olarak gayet sağlam.
Bu ensesine bakıp ne anlıyorsun? Bit mi,
Yok şeyden bak.
Tüyden çık, tüyden, tüyden çıkmış mı diye
bit, bit mi arıyorsun? Ne arıyorsun?
Yok yok tüyden çıkmış diye bakıyorum ya.
bakıyorum.
Ha iyi, hadi bakalım. <laughs> Bak, koy bakalım orada yerine.
Ört bakayım orayı. Şeyleri güzel kapayın ki daha sonradan çıkmasınlar.
Parçası aldı mı gider abi. Hı, şey yaptık.
Şimdi gel bakalım böyle. Bak bu da o yavrunun kardeşi bu.
Şimdikini.
Evet, şimdikinin kardeşi bu. Bunu şeyini fa- fareler yedi tüyünü, kuyruğunu.
Ha, kuyruğunu fareler yemiş.
Ee, kes, kesmiş.
Bak.
Kesip atmış.
Onun kuyruğunu fareler yedi. Bu fizikli, bu güzel bu.
Boyu
Hani bakayım oğlum. Hani benim oğlum. Hani bakayım oğlum.
Çok şey yaparsan kuyruk dikeriz yine de.
Evet, sen kuyruk da dikiyorsun.
Evet, kuyruk da dikiyoruz.
Nasıl bu yavru?
Bu daha şekilde.
Ha, vurayım adama.
Yok ya, vurmaz ya. Daha ele alışık değil bunlar.
He.
Eli, ele alışık değiller. Burada kuluçkam yatıyor.
Alo.
üç dört gün sonra çıkacak.
Ha, şeyi getirdi.
Alo.
Burada o, o yavruların kız bacısı.
He buyur.
Hmm.
Bir tane daha vardı.
Bir Adapazarı'ndayım.
Geçen bu öldü. Neden öldü? Ben de bilmiyorum.
Bir horozcu abim var, onun yanına
Onların kız bacısı bunlar
Bende
gelmeye
çünkü.
duruyor aynı böyle Arap var bende.
geldim.
Bir tane vermişsin ya önce de biliyor musun ufak?
Hı hı.
Bende duruyor hala.
Anladım.
He?
Bu da
Müsaitim ha.
çok mükemmel bir
Hayırdır?
Zaman.
kart bu. Zamansız bu.
Bunda kuyruğunu yemiş şey.
He, bunu da yedi. Ya bu böyle duruyordu. Dedim bunu kesip yesem eti nasıl olur falan böyle şey yapıyordum.
Rahatsız mı?
Şöyle bir göreyim dedim.
Anlamadım ki.
Aa, yıldız olacak bir
Telefonu kesik geliyor.
Ama adama vuruyor herhalde.
hayvanmış maşallah. Vurmaz bunlar adama ya.
Ee,
Onlar şimdi hırslandı da ondan. Adama vurmaz bunlar.
vurmaz mı?
Yok yok, kesinlikle vurmazlar. Bunlar hırslandı, ondan dolayı öyle yapıyorlar.
Yani.
Burada da Çanakkale'ye Hasan Hüseyin'e bir tavuk vermiştim. Oradan e, gelen piliç, bu horozu öldü bunun. Bundan da yavru alıyorum. Bizim Urlalılardan bu. Yani çok sevdiğimiz bir hayvanlardan. Orayı da kapatmışlar. Evet, burada da yine şöyle bir tavuğumuz yavru alma getirdi arkadaşlar. Bakalım yumurta var mı?
yetmiş mi?
Yok, bugün yapmamış. Hayır, çok ürkek vallahi, fırlarsa tutamayız.
Ha.
Şu horozu çıkart buradan. İşte bunları bindiriyoruz ona, onlara, bu oradaki tavuklara.
Burada yetmiş herhalde bir tane.
Tamam, al, al o yumurtayı, al ver bana. Tavuk kaçmasın.
Ha şeyi bulmuşum. Ben hadi bunları elime aldım. Yumurtanın içi boş.
Ha, bir, bir tane bir tane.
Tüy falan yok.
Horozu da çıkart bakayım.
<laughs>
Burayı hemen ört.
Ben dedim yumurtanın içi boşalmış herhalde.
E, yok yok o şey.
Oo.
Sahte yumurta.
Tavuk çekmiş bayağı.
Çekmiş mi?
Evet. Ya atlattınız. Kaç defa atladı?
İki sefer, iki sefer uçurduk onu.
Evet.
Yıldız denilecek horozlardan bir tanesi bu.
Gagası düştü mü onun?
Evet, evet.
Düşmüş gagası.
Aynen, aynen. Ha, sürdü getiriyor. Şöyle bir koyver bakayım yere, şekline şemaline bir bakalım. Sırf kas bu horoz değil mi?
Ha?
Elini aldın, sırf kas.
Bu şeyi.
Evet.
Gagadan boyuna
Süleyman bir tut bakayım, sen tut, sen horoz...
bak. Kısa soru sensin.
Yani... Oho, bu horozcu olmaz bundan ya. Kaçtı mı, gitti mi dışarıya? Nereye gitti? <laughs> Bu halen horoz tutmaya uğraşıyor herhalde. O tarafa <laughs> gitti.
Yakala.
Vay vay, gir bakayım içeriye. Vay arkadaş, bu horoz hiç aslında kaçmayan bir horoz ya.
Ha. Bizi alacak diye korkuyor herhalde.
Süleyman seni mi beğenmedi bu, ne yaptı?
Olmuş ama abi.
Ya, ya beni alacak.
Alacak diye korkuyor herhalde.
<laughs>
Yok yok.
Evet. Şimdi onu onu bunu yanına bunu yanına koy. Ha şu siyahın yanına koy. Bir kere eşleme yapsın.
Buraya mı?
Gerçi bugün eşlendirmiştim ben onu ama. Sen gene de bir koy onu.
Buraya.
Bırak, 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 bırak.
Aha abi masa yattı.
Bırak hemen.
Tamam.
Hemen çöktü bu.
Onun işi o.
Evet.
Evet. Şimdi alabilirsin.
Tamam Hikmet abi.
Şeyi
Alabilirsin. O pro, profesör oldu o artık yani. Ondan ona, ondan ona eşleme şeyleri. Getir şimdi buraya.
Aynen.
Şimdi orada dursun.
Bunun yanına.
Tamam. Onun yanındaydı zaten. Dur bakayım, dur. Şöyle bir. Bunlar yakışıyorlar da birbirlerine değil mi?
Evet evet. Renk olarak birbirine şey yapar.
<laughs> Evet, orayı da kapatalım. Şimdi aşağıdaki tavuklarımız yumurtlayacak, oradan devam edecek. Evet, biz de dışarıya doğru bir çıkalım bakayım. Sen ne yaptın kızım ya?
Olsun abi.
Sen niye geldin buraya ya? He? Hayır hayır, sen dövüşme. Dur bakalım şimdi. Şöyle aşağı doğru devam edelim.
Geldik, tehlikeli bölgeye geldik.
Yok yok.
Yok.
Ee, ben varken bir şey demez onlar size.
Hadi bak.
Hadi bakayım yerinize girin.
He?
Bunlar misafir.
Evet. Hadi bak.
Misafir bunlar, tamam mı? Tamam tamam dediler. Çık ya, korkma ya. Çık çık, hayır hayır hayır. Çık çık çık. <laughs> Evet. Bugün hava gerçekten çok güzel bir hava var.
Güzel.
Yarın da hava böyle olursa çiçeklerimi budayacağım. Yiyebilirsin bir iki tane daha tam.
Bakayım bir tane. Yok yiyeceğim de olmuş hangine bakayım.
Vallahi. <laughs> Bak şurada üstteki şu sanki şu sanki biraz daha iyi gibi.
Evet evet.
<coughs> Bu yavrularımız böyle buralarda devam ediyor. Şimdi buralarda şöyle gene yavrularımız var.
Yer, yerlerine uydular mı geçen bıraktığım yavrular?
Ha, onlar ötede. Onları da göstereceğim. Bak bu imparatorlardan olan horozumuz bu tüydeydi. Çok tipsiz görünüyordu. Ne kadar kötüydü. Şimdi bak tüyünü düzeltmeye başladı. Hayvan artık randıman almaya başladı. Yaşlı horozum bu. O yavrular da bundan çıkartıyoruz. Hani benim oğlum? Bunlar körpe yavrular.
Evet.
Böyle körpe yavrularımız var buralarda.
Ben de bir hazıram vardı. Hikmet'ten aldım da daha bir gördüm aldım. Bir de sana göstereceğim ama dedim ki hayvan iki gün önce atladı. Daha ne şey var. Acelem yok.
He, ge- gerek yok.
Beğendik hayvanı yalnız.
Bunun kanadına ne olmuş ya? Bir şey yok. Yalandan öyle, yalandan öyle duruyormuş. Süleyman şurayı bir kapat be.
Tamam abi.
Burayı bir kapat. Hava güzel şöyle. Devam edelim, gelelim. Bak şu tavuğu görüyor musunuz?
Evet.
Görüyorsunuz değil mi?
Evet. Var tavuk bu.
Evet, şimdi neyin ne olduğunu söyleyeceğim daha sonra size. Bak şurada var. Böyle tavuklarımız gidiyor. Bak şu yavruyu, şu yavruyu görüyor musun?
Bunu ne yapmışlar böyle be?
He?
Bu külliye ne yapmışlar?
O mantar oldu da onu düzelteceğim. Ona hiç ilaç vermedik şimdiye kadar.
He.
Vereceğim bakayım düzeltebilirsek.
Bunların ayağında kelepçe, pembe.
Görüyor musun?
Evet.
Niye öteye gidiyor lan bu, hep orada duruyor. Şimdi o yana gitsem bu yana gel, şey öteye kaçacak.
Ya geldi geldi. Geldi. Burada burada.
E gelsin, ben o yana geldim bu yana geliyor. Gel bakayım. Nasıl fiziği şekli?
Evet evet.
Bu pembeler peki bir işaret mi pembe? Neyi andırıyor bu pembe?
Pembe nedir?
Ya kelepçe, kelepçe.
Ayağındaki şey.
Bu senin getirdiğin tavuktan.
Evet.
Bu yavru o. Senin getirdiğin ufak çiviciyken getirdiğin yavrulardan.
Aynen.
Buradakiler bu şekilde.
Bizimki dayıları çok fena çıktı.
Sizdekiler çok yıldız he.
Evet.
Bakacağız bakalım buna. Şöyle bir geç yavrularımızdan var gene.
Bak şimdi bu,
Şşt.
bu abi tokatla da kırılacak gibi değil bu.
Şşt. <laughs> Bakalım.
Aha.
O ikinci yıkımda gene önden kaldırtırdı.
Bazı Hint hayvan horozda yani fizik olacak fizik.
Yani iyi bir horoz attılar buna. Aynı boylu diyorlardı yine önden kaldırtırdı gene.
Güzel diyorsunuz yani. Evet, burada da bu şekilde bunlar. Hayvanlarımız burada. Yumurta alıyoruz. Bu tavuğumuz da kuluçka olmuştu. Buraya attık. Şimdi yanına bir tane horoz indirecektim. Siz geldiniz. Gene bir tane yukarıdan bir tane indireceğim. Bundan beraber gidecek. Sizin getirdiğiniz yavrular bak aynı yerinde burada duruyorlar.
Hmm, bak yirmi bu ortaya.
Aha.
Bunlar adamdan kaçmaz.
Tanıyorlar bunlar seni.
Bir bakayım az bakayım tanıyacaklar mı?
Yani bak bakayım.
Gel gel. Gel gel gidin gel.
Biraz tanı gibi oldu.
Tamam, dolu. Şimdi dolu.
Fizikleri iyi değil mi Niyazi abi?
Vallahi şimdilik iyi gibi görünüyor.
Üç aylık ancaktır yani.
Doğrudur, doğrudur. Şimdi ileride ne olduğu görünecek. Şimdi sen hangi tavuğu beğendin buradan?
Ben beğenmedim, sen bana dedin ya.
Hiçbir şey beğenmedin. <laughs>
Ben beğenmedim, sen horozu gösterdin.
Bu videoda horozu beğendim.
Sen ne dersen ben ona inanıyorum.
Oh. Evet, videoyu artık sonlandıralım.
İnşallah öyle zamanla gelecekti.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar Karasu'dan gelmiş.
Şey zamanda geldi.
Ayaklarına sağlık. Ee, boş göndermeyeceğiz tabii bunları. Bir şey hediye edeceğiz, gidecekler. Gelirken bir avuç fındık getirmişler. Horozlara mı vereceğim, kendim mi yiyeceğim, bakacağız bakalım.
İlk önce kendin ye.
<laughs> Teşekkür ediyorum kendilerine.
Bu sene fındık işi, bu sene fındıklar iyi değil. Yani bir avuça doysun.
Yok yok, espri yapıyorum ya, fındık çok, fındık çok, Allah razı olsun.
<laughs>
Evet, bütün hobidaşlara hayırlı günler.
Selam.
Siz selam söylüyorsunuz.
Her, bütün horozculara selam. Bol şans herkese.
Evet, bu şeyde diyorlar, sezonda herkese başarılar diliyorlar.
Sağda görüşeceğiz.
Sağda hep birlikte sohbetimiz bol olsun diyorlar.
Aynen.
Hayırlı günler, görüşmek üzere.